Herkese merhaba. Ee, bu videoda size e, trafik işaret tanıma sisteminden bahsedeceğim. Toyota araçlarda bulunan, hibrit değil, benzinlilerde de var, farklı modellerde de var. Ee, Toyota Safety Sense üçün bir bileşeni. Önceki Toyota güvenlik donanım paketlerinde var mıydı açıkçası bilmiyorum. Hiç bakmadım. Yani T S S üç var benim aracımda. Benim aracım iki bin yirmi üç model Dream X paket Corolla Hybrid. Ee, daha önce iki buçuğunu biliyorum. T S S iki buçuk. iki var mı, bir var mı onları bilmiyorum. İçinde R S A var mı onu da bilmiyorum. Ben benim aracımın tabela tanıma sistemini e, biliyorum ve bundan e, biraz bahsetmek istiyorum detaylarından. Çünkü daha önce ayarlar P D A ile R S A ayarlarını bir videoda anlatmıştım. Hatta R S A ayarları sizi rahatsız ediyorsa e, bir, biraz yumuşatmanın bir yolu olduğunu bahsetmek istemiştim. Ee, öncelikle aracı çalıştırdığınızda eğer cep telefonunuzla multimedya ekranınız birbirine bağlanırsa, ya benim artık o kadar alıştım ki yani hep aynı şey. Ee, bununla da yani birebir bağlantılı mı da onu da bilmiyorum. Çünkü ben aracı, ben e, telefonumda Wi-Fi ve Bluetooth açık biniyorum. Her seferinde araç işte Muammer Yucel diye başlıyor, hoş geldiniz diye başlıyor. Ve e, bu bölgede yaptığım ekranda ve orada yaptığım ayarlar kalıyor. Ha şu var, e, L D A ile R S A'yı kapatırsanız o bir yolculuğa mahsus oluyor. Tekrar aracı çalıştırdığınızda tekrar açılıyor. E, ben zaten kapatmıyorum. E, genellikle açık. E, P C S de aynı şekilde bir, bir yolculuğa mahsus kapatılabiliyor. Ondan sonra çalıştırdığınızda tekrar aktif oluyor. Bu güvenlik için gerekli olan bir özellik. Olması iyi bir şey. Ben kullanıyorum aktif bir şekilde. Sadece P D A'yı kapatınca o kapalı olarak kalıyor. İstediğinizde tekrar açabiliyorsunuz. Yani P D A kalıcı olarak kapatılabiliyor. Belki e, kahve molası kapatılabiliyordur. Hiç denemedim. Hep açık bende. Arka koltuk hatırlatıcısını kapattım, o öyle kaldı. Şimdi R S A'da sadece görsel yapabiliyorum. Ama ben hem görsel hem sesliyi kullanıyorum. E, L D A'da da direksiyon titreşmesi ve içeri doğru yön-, zaten içeri doğru her şekilde yönlendiriyor, müdahale ediyor. Şerit ortalama değil, dışarı çıkmayı engelliyor. E, R S A'da da, e, L D A'da da yaptığım ayarlar kalıcı olarak e, yolculuğumda beni e, koruyor. E, güvenli bir şekilde yol almamı sağlıyor ve çok memnunum. E, kapatma taraftarı da değilim. Şimdi R S A'dan neden bahsetme ihtiyacı duydum? Bir süredir dikkatimi çekiyor.
Bir görsel şey var, farklılık var. Yani R S A'nın bu Road Sign Assist, yani e, trafik işareti yardımcısı ya da bizim genel adıyla, genelde kullandığımız şekliyle trafik tabelalarını tanıma sistemi çok güzel çalışıyor ama bütün trafik tabelalarını tanımıyor. Malumunuz biliyorsunuz on beş belki on altı tabelayı tanıyabiliyor. Ee, en iyi çalıştığı şey, en iyi yaptığı şey e, hız sınırı tabelalarını hiç affetmiyor. Hepsini çok güzel bir şekilde yakalıyor. E, ve o fark etmişsinizdir, bir yuvarlak e, beyaz zemin üzerinde kırmızı daire içinde siyah sayı oluyor. İşte elli, yetmiş, doksan duruma göre, yolun durumuna göre. Şehir içinde genellikle elli gösteriyor. Bazı bağlantı yollarında otuz diyor. Ama e, şehir dışına çıktığınız anda işte doksan veya duruma göre daha yüksek hızlarla karşılaşıyorsunuz. Bunları çok güzel tanıyor ve o tabelanın yanından geçer geçmez ekrana getiriyor. Hızlıysanız e, görsel kızarıyor. O hız sınırından ne kadar yüksek isterseniz bir birim yüksek olun, hemen kızarıyor. E, bir de biliyorsunuz bunun bir sesli uyarı verme ayarı var. iki, beş, on şeklinde. Ben beşi kullanıyorum. Ama siz bu uyarı dın sesinden rahatsız oluyorsanız ve sadece görseli ayarlayamıyorsanız, hem sesli hem görsel uyarı geliyorsa o zaman ona şey yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Böylece daha geç alarm verir. Ben beşi kullanıyorum. Bundan memnunum. Ee, hani duruma göre ayağımı gazdan çekip gerekirse de frene basabiliyorum hızımı biraz düşürmek için. E, fakat hani bu şehir e, e, içlerinde bazı ana arterlerde e, farklı araç cinsleri için farklı hız sınırları tabelası vardır ya, biraz daha büyük dikdörtgen mavi zeminde. Mesela arabalar için e, işte seksen iki kilometre bölü saat, otobüs için yetmiş, kamyon için yetmiş şeklinde. Bu üçünün bir arada olduğu tabelayı gördüğü zaman bizim aracımızın camındaki kamera, o zaman biraz yazılımın kafası karışıyor ve bana burada iki tane hız sınırı tabelası veriyor. Hız sınırı uyarısı veriyor. Ee, şimdi bu, bu detayı bir shorts videosu olarak, yani cep telefonuyla çektim. Çünkü hem onu hem onu göstermem gerekiyordu. Bu omuz kamerasından bunu başaramayacağım için e, cep telefonundan bir dakikalık bir video yaptım. Bu videonun arkasına shorts olarak onu e, yayınlayacağım. Ama öncesinde bu açıklamayı yapma, hem de biraz da R S A ile ilgili, çünkü hiç yok. Yani YouTube'da hiçbir e, sadece ayarların nasıl yapıldığına yönelik olarak videolar var. Ama mesela hangi tabelayı tanır?
Hiç düşündünüz mü? Kullanım kılavuzunu çok detaylı incelemeniz lazım. Ben size hani on beş on altı dedim ya, neler olduğunu sayayım. Bir kere işin yüzde sekseninin hız sınırı tabelası. Çünkü sürekli karşımda sabit. Bir hız sınırıyla karşılaşmasa bile iki çizgi şeklinde o orada duruyor, sabit. En önemli görevi bizi hız kurallarına uygun davranmaya sevk etmek. Ee, en başarılı olduğu konu bu. Ama sadece bu değil. Mesela otoyol başlangıç ve bitişi, otoban başlangıç ve bitişi, e, konutsal alan başlangıç ve bitişi, bir de e, şehir içi trafiği. E, şimdi bunlar, bu dört tanesi zaten başlangıç ve bitiş olarak karşımıza çıktığı için sekiz tabela yapıyor. Bunların içinde otoyolu hepiniz görmüşsünüzdür. Ben, ben de işte çevre yoluna falan çıkarken o tabelayı başlangıcını, ayrılışta da bitişini görüyorum. Otobanı hiç görmedim. Yani otoban tabelası farklı. Ee, belki bizim ülkemizde sık kullanılmadığı için karşılaşmamış olabilirim. Bu e, içinde evlerin bir apartman, bir ev şeklinde değişik bir tabela var. O e, şehir e, trafiği başlangıç ve bitişi. Onunla karşılaştım. Ama konutsal alan içinde e, yayaların ve bir topun olduğu tabela, açıkçası onunla da karşılaşmadım ama kamera tanıyor. Yani karşı, o tabela varsa onu bana burada gösterir. Ondan eminim. E, bunların dışında e, dur tabelası, e, yaya geçidi hiç affetmiyor. Hepsini yakalıyor. Yol yapım işareti çok güzel tanıyor, hiç affetmiyor. Sollama yasağı ve sollama yasağının bittiğine dair tabelaları gösteriyor. Bir de e, açıkçası buna bakma ihtiyacı duydum. Beyaz yuvarlak e, tabela, etrafında siyah çember ve üç ince çizgi. E, ya bunu tanıyor, bu bana gösteriyor ama bu ne ola ki diye e, bakmak zorunda hissettim. Bu e, yasak sonu tabelası. Yani herhangi bir yasaklamanın e, bittiğine dair e, genel bir tabela. E, bunları çok güzel gösteriyor. E, benim şimdiye kadar karşılaştığım tabelalar bunlar, e, başarılı bir şekilde. Şimdi bu yazılımla ilgili büyük ihtimalle keşke daha fazla olsa. Mesela viraj tabelalarını göstermiyor. Yani sağ ya da işte sola keskin viraj, devamlı viraj, e, yönlendirme tabelaları, bunları göstermiyor. Mesela bu yolun üzerinde çok sık karşılaşmayacağımız bir trafik sıkışıklığı tabelası var. Üç tane e, binek araba arka arkaya üçgen beyaz kırmızı e, çerçevesi olan e, bir tabela. Bunu mesela tanımıyor. E, fakat Şöyle, belki zamanla yazılımı geliştirilerek tanıyabileceği, kameranın algılayıp e, işlemcinin bize yansıtabileceği e, tabela e, sayısı artabilir. Veya e, daha sonra çıkacak modellerde, belki iki bin yirmi beş model araçlarda bu on beş on altı değil de yirmi veya üzerine çıkabilir. Zamanla geliştirilebilecek bir şey ama şu haliyle bile gerçekten özellikle hız, yaya geçidi, e, sollama yasağı, bunlar gerçekten işe yarıyor. Sesli uyarıyı sadece hız sınırını aştığınızda veriyor. Diğer e, şeylerde ötme yok, bunu bilin. E, bir de şöyle e, navigasyon olan e, modellerdeki iki bin yirmi dördün Passion X paketlerinde var. Yani sedan Corolla için söylüyorum. Navigasyon var diye biliyorum. Donanım listesinde gördüm. E, navigasyondan girilmez yolların bilgisini e, buraya yansıtabiliyor. Hani bu kırmızı ortasında düz çizgi olan ve o da sizi uyarıyor. Bak dın, burası girilmez yol, dikkatli ol şeklinde. E, kullanıcı kılavuzunda ben tabii ki benim aracımda navigasyon olmadığı için göremiyorum, duyamıyorum. Ama e, olduğu bilgisi kullanım kılavuzunda var. Şimdi e, bir e, videonun e, hem bu detaylarını vermek istedim, R S A'nın e, detaylarını bu videoda sizlere, hem de e, görürseniz şaşırmayın diye e, bir, e, daha sonra shorts videosu olarak karşınıza çıkacak videodaki e, şeyi anlatmak istedim. E, kafa karışıklığını. Şimdi e, dediğim gibi bir tabela içinde birden fazla hız sınırı uyarısı varsa araç, e, bizim kameramız araçları tanıyamıyor. Yani otobüs, kamyon ve o binek arabayı ayırt edemiyor. Oradaki yuvarlaklar içindeki hız sınırlarından iki tanesini gösteriyor. Ha bu arada iki tane e, uyarı işareti karşımıza çıkıyor. Bir üçüncüsü, karşılaşabilirsiniz, şaşırmayın. Hız sınırının e, olduğu yerde iki tane üst üste binmiş yuvarlak halkayla karşılaşabilirsiniz. Benim başıma geldi. Yani mesela e, alttakini tabii hatırlayamıyorum. Üstte doksan. Mesela şu, şunu anlıyorum. doksanla giderken bir daha bir doksan tabelası görürse üst üste bindiriyor. Belki de e, yetmişle gitmen gereken tabelayı gösterdikten sonra üzerine elli gelirse yakın aralıklarla bunları birbirinin üzerine bindirebiliyor. Yani toplamda üç e, trafik işareti uyarısı oluyor ama ikisi üst üste binmiş. O binenler de hız sınırıyla ilgili olanlar. Şimdi yetmiş ellilik bir tabeladan geçtim ve hemen buraya yansıttı. Hızım elli iki olduğu için, elli bir olduğu için herhangi bir uyarıyla da karşılaşmadım. Şimdi burası e, İzmir Konak tarafından işte Bornova'ya giden Ankara Caddesi. Sağımda dikdörtgen bir tabela içinde e, üç farklı hız sınırı. Ne zaman buradan geçsem e, benim karşıma iki tane e, Hız sınırı levhası çıkıyor. Ayrık, birbirinden ayrık. Biri mesela şimdi arabalar üzerinde seksen iki, otobüs ve kamyon için yetmiş diyor. Hız sınırı bölgesi tabelası. Geçtim, e, sadece birini verdi. Çoğunlukla ikisini birden veriyor. Orada bir direk var. Belki de ona takılıyor ya da yanımdan geçen araçlardan e, olumsuz etkileniyor. Karşılaşırsanız şöyle oluyor. Üstte aracın gitmesi gereken hız sınırı, e, alarmını ona göre veriyor. Uyarıyı ona göre veriyor. Sizin dikkat etmeniz gereken o. Altta eğer bir hız sınırı, normalde alttaki e, trafik işareti uyarısı yaya geçidi, geri işte e, sollama yasağı, e, yol yapımı vesairelerle ilgili oluyor. E, eğer alta bunlardan farklı olarak, alması gerekenden farklı olarak hız sınırı tabelası alırsa bunu dikkate almayın. Zaten onun üzerinde bir ünlem işareti oluyor. Yani araç için seksen iki, ha bu arada şu ayrıntıyı vereyim. E, o ikiyi görmez, beşi görmez. Yani tam sayı verir. seksen iki için sekseni verir. Hani bu yolda doksanla gidilebilsin diye galiba seksen iki hız sınırı koymuşlar. Ama araç onu bana seksen olarak veriyor. Hani seksen beş deselerdi ya seksen ya doksan, nereye göre yuvarladığını bilemiyorum. Bize o şeyi verecekti. E, rakamı yuvarlayıp verecekti. Şimdi e, bu arada altta e, bu tabelayı gördüğü için mesela şimdi bir tane daha var. Bakayım e, değişecek mi burada? Hayır, değişmedi. Muhtemelen uzak kaldığım içindir. Aslında değişmemesi daha iyi. E, başka araç için olan hız sınırını burada bana verirse üzerine bir ünlem işareti koyuyor. Bu şu demek değil, sakın yanılmayın. Bu yolda sekseni geçme, yetmişin de altına düşme. Bu demek değil. Burada yetmişi kale almamanız gerekiyor. Kafanızın karışmasın, iki tane hız sınırı olmaz bir yolda zaten. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istemiştim. Bu R S A hakkında <laughs> bilmiyorum başka benim kadar anlatan var mıdır? R S A hakkında üçüncü videom ama gerçekten bu detayları veren bir video ile karşılaşmadığım için sizinle paylaşmak istedim. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.